Unutulmadın, kaydedildin bunu duyuyorsan, bu tesadüf değil. Sessizce ettiğin dualar var. Bazıları yastığa gözyaşlarınla dökülürken, bazıları sadece gökyüzüne dalmış bir bakışla. Tam bir cümle haline gelmeyen kelimeler ama kalbin fısıltısını bile duyan tarafından anlaşıldı. Duyulup duyulmadığını merak ettin. O eski dua hala değerli mi diye sordun. Merhametli Allah, kimsenin fark etmediği o acı anında seni gördü mü? Cevap evet. O gördü, o duydu ve o kaydetti. Ve kullarım sana benden sorarlarsa, de ki, ben yakınım, bana dua edenin duasına cevap veririm. Bakara iki bin yüz seksen altı. Bu ayet sadece bir teselli değil, bu bir ahit, Allah'ın ne sesinin güçlü olmasına ne de imanının kusursuz olmasına ihtiyacı var. Niyetinin samimi olması yeter ve belki hiçbir şeyin değişmediğini, gökyüzünün hala sessiz olduğunu düşünüyorsun. Ama şunu bil, vaat serbest bırakılıyor. Henüz görmesen bile onun ismi El-Mücib, cevap veren ve hala bekliyorsan bu unutulduğun için değil. Bu, cevabın senin gözlerinin şimdi kavrayabileceğinden daha fazla hikmetle inşa edildiği içindir. Her gözyaşın kaydedildi, her dua duyuldu ve cevabın zaten harekete geçti. Buraya tesadüfen gelmedin. Sen buraya getirildin ve bugün birlikte bu iman, güven ve Allah'a samimiyetle dua edenleri asla terk etmediği gerçeğiyle yeniden buluşma yolculuğunu yapacağız. Cevap veren isim, El-Mücib, dilin kelimeleri bulmadan önce duanı duydu. Çünkü o, El-Mücib, yüksek sesle söylenmeyeni bile cevaplayan. Allah'ın bazı isimleri sadece hatırlanmakla şifa verir. Ama yorgun bir kalp için çöldeki yağmur gibi olan bir isim var, El-Mücib, cevap veren. Sadece dinleyen değil, sadece bilen değil, cevap veren. Bu isim sadece bir sıfat değil, bir sığınak ve onu çağırdığında görünmeyene şunu söylüyorsun: duyulduğuma inanıyorum. Kur'an bize bu kesinliği sunar ve kullarım sana, benden sorarlarsa de ki, ben yakınım, bana dua edenin duasına cevap veririm. Bakara iki yüz seksen altı. Bu, sessizce dua ettiğin, cümle kuracak gücün olmadığı tüm gecelere ilahi bir cevaptır. Bu, kendinden bile sakladığın gözyaşlarına cevaptır. Hiçbir şey göz ardı edilmedi. Çünkü El-Mücib, duadan önceki düşüncenden bile daha yakın. Dua bir yankıya sahiptir ama bu yankı boşlukta kaybolmaz. Gökyüzünde yankılanır. Ve El-Mücib, cerrahi bir hassasiyetle, mükemmel zamanda, tam doğru tonda, tam doğru ölçüde cevap verir. Sessizlik olsa bile bir cevap vardır. Çünkü bazen ihtiyacın olan şey Allah'ın konuşması değil, O'nun hareket etmesidir. Ve O hareket ediyor. Bu ismi duanda kullan. Çağır, ya Mücib, ruhumun henüz dile getiremediği şeylere cevap ver.
Kalbimin henüz anlamadığı şeyleri kabul et. Sadece senin bildiğin gibi cevap ver. Çünkü samimiyetle yapılan her dua onurla kaydedilir. Ve El-Mücib'i çağırdığımızda tüm evrene şunu söylüyoruz. Cevap zaten yolda. Henüz görmesem de biliyorum. Derinliklerdeki dua. Yunus aleyhisselam, okyanusun derinliklerinde bile dua duyulduysa, senin odanın sessizliğinde yapılan dua için ne söylenebilir? Yunus aleyhisselam, kaçan, denize ve bir balığa yutulmuş olan peygamber, ne bir saraydan ne de kutsal bir dağdan dua etti. Karanlığın karnından seslendi. Onu üç katman çevreliyordu. Gece, denizin dibi ve balığın içi. Yine de, senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Enbiya yirmi bir seksen yedi. Bu kısa ve samimi dua ile gökyüzü açıldı. Allah'ın uzun nutuklara ihtiyacı yoktu. Gerçekliğe ihtiyacı vardı. Ve belki de göz ardı ettiğin anahtar budur. Ne kadar güzel dua ettiğin değil, ne kadar teslim olduğundur. Acın, çaresizliğin, itirafın, bunlar yeterlidir. Allah'ın seni duymayacağı kadar karanlık bir yer yoktur. Duasının yükselmesini engelleyecek kadar izole bir durum yoktur. Denizin bağırsaklarında bile dua yükseliyorsa, seninki hele ki nerede? Kaç kez çok uzak olduğunu düşündün, çok fazla başarısız olduğunu, duyulmaya layık olmadığını. Yunus da böyle düşünmüştü. Ama cevap geldi. Ve sana da gelecek. Çünkü Allah, konuştuğun yerden değil, ne kadar samimi çağırdığından cevap verir. Bu hikaye, senin ilahi hatırlatıcın, suçluluğunun denizinin dibinde bile sessizlik ve utançla çevriliyken, karanlığı kıran bir dua vardır. O zaman kalbinin derinliklerinden söyle. La ilahe illa ente, subhaneke, inni kuntu minez zalimin. Ve bekle. Çünkü deniz dibinde duyulan, ruhunun kaosunun ortasında da duyulacak. Göksel kitap, her şey not edildi, o duayı unutmuş olabilirsin. Ama Allah unutmadı, yazıldı ve yaşıyor. Bazen dua ettiğimizde rüzgara konuştuğumuzu hissederiz. Sorarız. O gözyaşını gördü mü, o fısıltıyı duydu mu? Cevap Kur'an'da hiçbir detayı terk etmeyen bir hassasiyetle veriliyor. Hiçbir söz söylenmez ki yanında hazır bir gözetleyici olmasın. Kaf elli on sekiz. Hiçbir şey kaçmaz. Ne düşüncede yapılan o dua, ne korkuyla yutulan o istek, ne bir hatadan sonra sessiz pişmanlık, her şey not edildi. Onurla, özenle, merhametle.
Gökyüzü tarafından yazılmış bir kitap hayal et. Onda senin her satırın melek gözetmenler tarafından takip ediliyor. Ve dünya acını fark etmese bile gökyüzü kaydetti. Duası, görünmez hazinede bir mücevher gibi saklanıyor. Beklemekten vazgeçmiş, o dönemin geçtiğini, o talebin artık anlamı olmadığını düşünmüş olabilirsin. Ama Allah insan aceleciyle çalışmaz, sonsuzlukla çalışır. Bazen cevap gelmez, çünkü dua hala şekilleniyor. Bazen de kabul edilmiştir ama en hassas anda hediye olarak teslim edilecektir. Ve güçlü bir detay var. Doğrudan istemediğin ama samimiyetle arzuladığın şeyler bile kaydedildi. Kelimelere dökemediğin ama acıyla hissettiğin şeyler bile göksel kayıtlarda mühürlendi. Güven. Allah hiçbir duayı ihmal etmez. Ve o cevap verdiğini söylediğinde cevap verir. Belki şimdi bir evet almayacaksın ama kesinlikle bir seni duydum aldın. Allah nasıl cevap verir? Anında. Daha iyi ya da ahirette bugünün sessizliğini cevapsızlıkla karıştırma. Bazen Allah zaten cevap veriyor. Sadece beklediğin şekilde değil. Birçok kalp, anında bir evet beklediği için yorulur. Ama Allah'ın merhameti bizim istediğimizle sınırlı değildir. Çok daha ötesine gider. Çok daha ötesine. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bir kulun duasının üç şekilde kabul edildiğini öğretti. Allah tam olarak isteneni verir. Sana zarar verecek eşdeğer bir kötülüğü uzaklaştırır. Ya da kıyamet gününde ebedi bir hazine olarak ödülü saklar. Hiçbir dua kaybolmaz. Hiçbir. Bir şeyi sevebilirsiniz, oysa o sizin için kötüdür. Bir şeyi de sevmeyebilirsiniz, oysa o sizin için iyidir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara iki bin iki yüz on altı. Kaç kez iyi görünen bir şey istedin ama eğer alsaydın hayatını saptırırdı. Kaç kez geçici bir hayır aslında büyük bir kurtuluş oldu. Gürültünün olmaması hareketin olmaması değildir. Allah sessizliğiyle bile seni koruyor olabilir. Ve o ertelediğinde reddetmek için değil, hizaya getirmek içindir. Bir metafora bak. Okçu, oku geri çekiyor, geri, adım atmak için değil atışı daha güçlü yapmak için. Belki bekleyişin tam da budur. Kutsal bir geri çekilme, güçlü bir serbest bırakılmadan önce. Melekler sabrını yazıyor, göksel kayıtlar manevi direncini, sabır biriktiriyor. Ve tam doğru zamanda, ne önce ne sonra teslim edilecek bir cevap var. Anlamasan bile Allah'aGüven. Çünkü onun cevap verme şekli, cevabın kendisi kadar merhametlidir. Vahyin sessizliği ve Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem Verilen vaat Allah'ın en sevdiği peygamber bile sessizlikten geçti ve o sessizlikte en narin vaatlerden biri vahiy yoluyla geldi. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem vahyin kesildiği anlar oldu. Günler, haftalar boyunca hiçbir ayet inmedi. Yeni bir kelime yoktu ve kalpler mırıldanmaya başladı. Rabbin seni terk etti ama gökyüzü cevap verdi. Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. Duha doksan üç üç üç. Bu cevap sadece peygamberin kalbini sakinleştirmek için gelmedi. Senin kalbini sakinleştirmek için geldi. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en sevilen, en itaatkar, en saf, sessizlikten geçtiyse bizler nasıl geçmeyelim? Ama şunu bil, bu sessizlik asla hor görme değildi, hazırlıktı. Duha suresi devam ediyor. Yakında Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. Duha doksan üç beş. Allah o andan daha büyük bir şey hazırlıyordu ve belki senin durumunda da aynısını yapıyor. Sessizlik, niyetini saflaştırdığı yerdir, kalbini sınadığı yerdir, seni gelecek olana eğittiği yerdir. Çömlekçi, çömleği şekillendirirken konuşmaz ama elleri sürekli çalışır. Dua ediyorsun ve gökyüzü sessiz gibi görünüyor. Ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile olduğu gibi sessizlik reddetme değil, cevaptan önceki kutsal bir duraklama, kal, güven, sabırla bekle. Devam etmeden önce, eğer bu video kalbine dokunuyor ve imanını yeniliyorsa, kanala abone ol, beğen ve bu anı duyması gereken biriyle paylaş. Işık yaydığın için Allah seni ödüllendirsin. Çünkü Allah peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem terk etmediği gibi seni de terk etmedi. Zamansız vaat, Zekeriya, ses dünya çok geç derken Allah fısıldar, şimdi tam zamanı. Zekeriya, aleyhisselam, dürüst bir adam, sadık bir kuldu ama artık yaşlıydı. Bedeni yorgun, eşi kısırdı. Akıl diyordu, zaman geçti ama iman diyordu. Allah'ın ulaşamayacağı hiçbir şey yoktur. Rabbim, sana duamda asla hayal kırıklığına uğramadım. Meryem on dokuz dört. Bu söz, cevabı yeni almış birinden gelmedi. Mucizeden önce geldi. Zekeriya biliyordu. Sessizlikte bile Allah hala dinliyordu. Ve sonra Allah cevap verdi. Herkesin olmaz dediği yerden Yahya aleyhisselam geldi. Bir doğum, bir işaret, zamanın unuttuğu ama gökyüzünün hatırladığı bir duanın canlı cevabı. Çünkü Allah için geç diye bir şey yoktur. İmkansız yoktur. Biyolojik, sosyal ya da duygusal bir sınır yoktur. Onun zamanı vardır, onun vaadi vardır, onun planı vardır. Allah dilediğini böyle yapar. Ali İmran üç kırk. Zaman geçti diye kaç vaadi beklemekten vazgeçtin?
Kaç hayali susturdun, artık çok geç olduğunu düşünerek. Bugün bil, Allah hala yapabilir ve hala istiyor. Saçların ağarsa da, umudun sustuysa da, etrafındaki herkes bitti dese de fark etmez. Zekeriya'nın aleyhisselam mucizesi, beklemenin kayıp zaman olmadığını kanıtlar, imkansızın çiçek açması için verimli bir topraktır. İmanla söyle, hiçbir işaret olmasa bile. Rabbim, sana duamda asla hayal kırıklığına uğramadım. Bazı vahiyler aceleyle alınmamak için tasarlanmıştır. Bu gerçekler üzerine derinleşmek ve daha ileri gitmek istiyorsanız, İlahi Sessizlik E-Kitabı. Allah'ın bekasındaki manevi hikmet, öğretilerden fazlasını taşır, amaçlı yaşamak, kaynaklarınızı yönetmek ve duygusal ile manevi restorasyonu deneyimlemek için ilahi stratejiler içerir. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcut. Link, ilk sabitlenmiş yorumda, zikrin ve saf niyetin gücü ses sustuğunda ve güç tükendiğinde zikir kalır. Çünkü Allah'ı hatırlamak, beden yetersiz kalsa bile kalple direnmektir. Dua etmenin zor olduğu günler vardır. Artık gözyaşın yoktur, kelimelerin yoktur, hevesin yoktur. Ama bugünlerde zikr, Allah'ı anma, senin gizli sığınağın olur. Güç gerektirmez, sadece niyet gerektirir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad on üç yirmi sekiz. Her hasbunallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter o ne güzel vekildir dediğinde gökyüzü kaydeder. Her la ilahe illa ente görünmeyende bir ışık yakar. Ve her estağfirullah duanın yolunu temizler. Zikir, saklı vaatleri aktive eden görünmez düğmeler gibidir. Dışarıda hiçbir şey değiştiğini görmeyebilirsin. Ama içinde ruhun gökyüzüyle yeniden hizalanır. Ve daha güçlü bir şey var. Saf niyet. İstediğini yapamasan bile, sadece Allah'a yaklaşma samimi arzusu bile ibadet olarak sayılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize kalbin samimi olduğunda, niyetin eylemden daha değerli olduğunu öğretti. Devam etme niyetin, güvenme niyetin, imanla, bekleme niyetin. Bunların hepsi Allah'ın huzurunda ağırlık taşır. Kendini daha güçlü görünenlerle kıyaslama. Bazen utangaç zikir fısıltın, ruhsuz söylenen bin kelimeden daha değerlidir. Ve hatırlaman sürekli hale geldiğinde, kalbin çölde bile çiçek açmaya başlar. Her zikir kelamı manevi bir anahtar gibidir ve hazine zaten senin için saklanmış. Bugün kelimelerinizi yenileyin, kısa olsa bile, tekrar edilse bile. Çünkü Allah'ı her anışın, fırtınadaki bir çapa ve ruhunun hala canlı ve bağlı olduğunun işaretidir.
Sabır ve tevekkül, mucizeyi çeken güven bekleme boş bir koridor değil, sabrın ektiği ve güvenin biçtiği bir tarladır. Sabırdan bahsettiğimizde birçok kişi kollarını kavuşturup dayanmayı düşünür. Ama İslam'da sabır pasiflik değildir, canlı bir direniştir. Etrafındaki her şey vazgeç dese bile güvenmeye devam etmektir. Ve tevekkül, Allah'a bırakıp uzaklaşmak değil, O'na teslim olup her gün imanla yürümektir. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah ona yeter. Talak altmış beş üç. Bu ayet bir metafor değil. Bu bir garanti. Ama neden mucize bazen gecikir? Çünkü Allah sadece bir şey teslim etmiyor. Seni, o nimeti yok etmek yerine yükseltecek şekilde şekillendiriyor. İmanlı bekleme verimli bir toprak gibi, Allah yağmuru doğru zamanda gönderir. Yağmuru görmeyebilirsin. Ama gökyüzü tohumunu sevdi. Ve bugün kuru görünen zemin, sen görmesen bile melekler tarafından işleniyor. Çoğu zaman gecikmeyi ceza sanırız. Ama gecikme, Allah'ın gelecek olan için temel attığı yerdir. Unutma, sabır, seni rüzgarda ayakta tutan derin köktür. Tevekkül, seni mucizeye götüren görünmez eldir. Kalp sağlamlığıyla söyle, ya Allah, yolu anlamıyorum ama yol göstericiye güveniyorum. Sonu görmüyorum ama senin amacına inanıyorum. Bu, gökyüzünü hareket ettiren güvendir. Nasıldan kurtuluş? Cevabın gizemi sorun, ne zaman ya da neden olabilir? Ama belki ruhunun en büyük hapishanesi nasıldır? Dua ettin, inandın, bekledin. Ama belki cevabı tahmin etmeye çalışıyor, mucizeyi hayal ediyor, senaryoyu kontrol ediyorsun. Ve işte orada hayal kırıklığı doğuyor, çünkü bazen cevap geliyor, sadece planladığın yoldan değil. Musa'yı, aleyhisselam, düşün. Deniz önünde, düşman arkasında, halkı korku içinde, kimse denizin açılacağını hayal etmiyordu ama, değneğinle denize vur, Şuara yirmi altı ila altmış üç. Ve imkansız açıldı. Çünkü anladı değil, çünkü itaat etti. Mucizeyi anlaman gerekmez, mucizenin yaratıcısına güvenmen gerekir. Kur'an'da Allah bize defalarca kurtuluşun beklenmedik yollardan geldiğini gösteriyor. Yusuf aleyhisselam hapisten çıkarak Mısır'ı yönetti. Meryem aleyhisselam kimsenin girmediği yerden rızık aldı. Zekeriya aleyhisselam ileri yaşında cevap aldı. Yunus aleyhisselam balığın karnından kurtarıldı. Mucize mantıklı yoldan gelmez, teslimiyet yolundan gelir, görünür. Cevap olmadan imanla hareket etme gerçek iman, kapının açılmasını beklemeden yürür. Söze doğru yönelir. Her şey hala kilitli görünse bile, bu manevi sıçramanın saati unutulmadı nota kaydedildin, duyuldun, hazırlandın ve şimdi çağrılıyorsun.
Bu yolculuk boyunca şunu gördük. Duan kaybolmadı, sessizliğin göz ardı edilmedi ve Allah, El-Mücib cevap veren, senin yönünde gökyüzünü hareket ettiriyor. Cevap yolda değil, zaten gönderildi.